Başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.
Muhammed ve kaleci kalesini terk etti. Penaltı! Muhammed yerde kalıyor bu pozisyon sonrasında. Maçın hakemi Abdullah Volkan Aydın beyaz noktayı gösteriyor değerli izleyenler. Muhammed'in takımına katkısı devam ediyor. İşte bu pozisyon sonrası yerde kaldı Muhammed ve hakem beyaz noktayı gösteriyor. Topun başında Mert Temizkan var değerli izleyenler. on sekizinci dakika. Muhammed'in takımına olan katkısı devam ediyor değerli izleyenler. Genç isim, bileklerin oldukça hakim bir isim olduğunu maç önünde de söylemiştik. Takım kadrolarını aktarırken Mert Temizkan hakem işaretini verdi. iki bir oluyor skor Mert Temizkan. on dokuzuncu dakika.